Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Brookhaven'da troll yapacağız. Gelin hemen isterseniz başlayalım hızlıca. Şimdi arkadaşlar bana bir bomba lazım. Olmazsa olmaz. Bir de yatak. Başka bir şey gerek yok arkadaşlar. Şimdi şu evin kasası nerede? Heh. Adam oyundan çıktı. Şu evin kasasını bilmiyorum. Şu evin kasası var mı? Ve şu düzenlenmemiş ev mi? Bakayım mı? Kasasını bildiğim ev yok ki. Yatak koyul. Yatak. Yatak. Ne yapacağım ben? Sonunda bir de yanlış yere koyuldu. Gıcık yatak. Hı, kim patlatıyor onu? Biri daha troll yapıyor. Girilmiyor şu eve. Şu gıcık eve. Ha, ben bu eve girmeyeceğim. <laughs> Ya. Yatak. Ben sana oradan mı dur dedim. Şura. Şura. Allah'ım. Ben ne yapıyorum? Oraya dokunuyorum. Arkadaşlar zaten size nereye dokunduğumu görüyorsunuz. Oraya dokunmuyor muyum? Ben uzaya mı dokunuyorum? Uzaya koyuyor yatağı ya. Bak yatak son şansın. Öyle mi koyuldu? Tamam olur. Allah Allah. Yatak beni sinir edecek bu videoda sanırım. Ya yatak bir... Ben evleri trollüyorum. Yatak beni trollüyor. Adam da beni banlayacak. Adam geldi ya. Ha şu ev. Tam şu an bu evin kasasını biliyorum. Ben neden az önce bilmiyorum dedim, onu da bilmiyorum. Şuradan mı koyduruyor? Şuraya doğru koyuluyor ya hep. Tamam buradan gidebiliyormuşuz. Evde kimse yok sanırım. Yatak. Beni trolleme. Yatakçığım. Yatakçığım lütfen beni trollemez misin? Kasa. Okey. Burada patlat. Beleş para. Tamam. Harcarız bunları da roleplay'de. Roleplay yapacağım arkadaşlar. Bir günde 3 video çekiyorum. Hepsini ayrı günlerde atıyorum. Sormayın. Evi sildi. Sen neden evi Siliyorsun? Kükreme animasyonunu bulsaydım öldüydüm. Kükreme animasyonu bulamadığım için. Ya şu evin kasasını soyasım geldi. Şuradan koyacağız. Bak oradan koyuyorum. Oraya gösteriyor. O zaman oradan koyacağız. Evin içinde adam mı var? Yani şu adamın içinde ev mi var diyecektim. Neyse. Şuradan nerede? Şu nereye açılıyor? İnternet beni sinir etmez misin? Herkes beni neden? <coughs> Ay. Kükreme animasyonu bulacaktım. Kükreme animasyonu nerede? Ben kör müyüm? Neden evi siliyorsunuz? Neyse. Şu evin kasasının nerede olduğunu bilmiyorum. Ben fazla evin açı var. Ah, şu evi soymak istiyorum ben ya. Şuradan koysam hemen. Brookhaven. Ben şuraya ne yaz? Ben şuraya o mu yazılacak gösteririm size. Kim yazmış? Zaten onun kendisinde varmış. Siz görün. Change Dominus Altre. Ya öyle miydi kanalın adını? Dominus Altre YT. De bunu kırmızıya çevir. Oo. Adam geldi adam. Ben şu evi soyacaktım değil mi en son? Ben hani şu evi soyacaktım değil mi? Ya herkes beni niye trollüyor? Ben herkes trollemeye çalışıyor. Herkes de beni trollemeye çalışıyor. Daha 5 dakikamız var arkadaşlar. İlk evi soyduk. İkinci. Bu evin kasasının ben nerede olduğunu duymuştum. Alt katta hiç değildi. Arkadaşlar bu evin kasası neredeydi ya? Unutmamışımdır inşallah. Bir videoda bakmıştım. Gizemli miydi bunun kasası? Ha, bunun kasası bir şeye, bir bitkiye tıklıyordunuz. Orta katta bir bitki vardı, ona tıklıyordunuz. O bitki neredeydi? Sen ne yapacağımı unuttum. Ya o bitki masanın üstündeydi. Nerede ki masanın? Şu masa mı? Ben niye ona tıklıyorum? Ya evin kasası nerede? Evi kilitlemiş bir de. Evin kasası nerede? Soyamayacağım. Ya soyam. Evin kasası burada değil miydi? Sen kasayı mı kaldırdın? Yok değildi ya. Bir de davet ediyor.
Gıcık. King Dominus yazısını siliyor. King Dominus yazısını siliyor. Ben gidiyorum. Adamı öldürmeye. <laughs> Ya şimdi aşağı. Dilim Ecrin Pro'ymuş. Ecrin Noob. Bir de King Dominus yazısını siliyor ya. Bay Bay mı? Kankama sen sür öldürürsün yazan Yasemin. Bu ne diyor? <laughs> King Dom Inus Inus YT. Wow. Arkadaşlar video 7 dakikalık oldu. Az önce neden sessizlik olduğunu sormayın. Rana diye biri varmış evde. Kaç. Ya ben evdeyken bile soyarım. Ben proyum. Yok ben king'im, kralım. Ne prosu? Yok ben hacker'ım. Yok değilim, şaka yapıyorum. İnanmayın bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, ben de kaçıyorum. Oradan gelmiyor, gelmiyor. Kasalarını soyuyor. Ben niye şarkı söylüyorum? Bu evin kasası nerede? Uzayda. <laughs> Benim kasası şeydeydi değil mi? Tuvalete oturuyordunuz. Ondan sonra şuraya geliyordu. Hatırladığım gibi. Hop beleş para. Bunu da roleplay'de kullanırız. Adamlara hala bakıyor. Lan ışınlan. <laughs> Lan ışınlan. Çok komik oldu. Metrodan mı gitsek? Yok, ışınlanmak daha basit. Tablet ısınmış. Arkadaşlar bu videodan sonra bir daha video çekeceğim. Aa, tablet bir soğusun. Tablet patlayacak. Peh. Tableti niye üflüyorum? Tablet patlayacak. Bu arada benim sesim normalde kalın, videolar da ince çıkıyor. Bir gariplik var. Neyse. Yatak. Şöyle duruyorsun. Bak şöyle duruyorsun. Şöyle değil. Şöyle.
Yatakcığım, güzel yatak. Ben sana şöyle mi dedim? Şöyle dedim. Sanırım tersimi düzümü göremiyor. İlla şuradan mı? Onu da silmeyi unuttum. Çıldıracağım. Ha, Mehmet geliyor. Mehmet'ten baskına uğradım. Takipçimden baskına uğradım. Ya ben ne diyorum? Video 10 dakika, tablet patlayacak. Çok oynadım sanırım. Oyun kafayı yedirtme, donma. Oyun donma. Oyuncuğum donmaz mısın? <laughs> Ya. Evin kapısını aç da gireyim. Yatak. Yumruk nerede? <clears throat> Al sana. Dur, ben niye evi yumrukluyorum? Heh, böyle adam olursun yatakçığım. Sonunda. Video bitmiş. Yatak daha girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Patla. Roleplay'de kullanırız. Beleş para. Güvenlik seni tespit etti. Ben de ışınlanarak kaçarım. Bu kadar basit. Ha, şu evin kasası. Ha, Mehmet'in kasasını sıyıyor. Şey. Videonun kasası. Mehmet içeride mi? Mehmet kapıyı açık unutmuş Mehmet. Buranın kasası neredeydi? Dolap nerede? Dolap falan var ya burada. Mutfağın şurasında arkadaşlar bakın. Oradan girmiyoruz. Oradan da girmiyorsam şu ortadan girmeniz gerek. Girdim. Hop hop. Nice. Beleş. Keşke Robux olsa beleş. Adamın kasasını soydum, tepki vermedi. Mehmet geliyor. Mehmet geliyor. Şimdi Dominus VT isimleyenler adamdır. Nereye gidelim arkadaşlar? Roleplay yapacağım. Okul roleplay. Tanımadığım kişilerle. Arkadaşlar benim 3 kuzenim var. 4 de birisi Roblox oynamıyor. Birinin adı Ali Selina, Alice Lina 1, Alice A Lina 1. Benim Hanna adlı kuzenim. Aslan diye bir hesap var. Kız. O da Melike adlı kuzenim. Bir tane de Roblox JKSV var, hepsi büyük harflerle. O da benim Ahmet adlı 12 yaşında kuzenim. 12 yaşında mıydı, 11 miydi? Yaşları fazla karıştırmayın.
Arkadaşlar, tablet patlayacak. Arkadaşlar, tablet patlayacak. Patlasın mı tablet? Ya. Arkadaşlar, tablet patlayacak. Patlıyor, patladı. Ve güm.